Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda altıncı sınıf müzik dersi birinci dönem birinci sınav sorularıyla birlikteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz, bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Manastırın ortasında şarkısında Manastır hangi ülkededir? Evet, Manastır Makedonya ülkemize bağlı bir şehirdir. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Ramazan Bilgin Çelik'in Cumhuriyet Marşı size hangi tarihteki bayramı hatırlatır? Evet, yukarıda Cumhuriyet Cumhuriyet en güzel şey hürriyet, dalgalansın her tarafta şanlı Türk bayrağı. Nice zahmet nice emek verdi sana bu millet, korumaktır ve yüceltmektir azmimiz bu toprağı. Gazimin en, sen en büyük yadigarsın bana, bu vatan hiç sensiz olmaz ey güzel cumhuriyet. Nice zahmet nice emek verdi sana bu millet, milletim öyle demiştir ya ölüm ya hürriyet. Evet, burada Cumhuriyet kavramı geçtiğinden dolayı arkadaşlar Cumhuriyet Bayramı yirmi dokuz Ekim tarihinde kutlanır. Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim'dir. İkinci sorunun cevabı A seçeneği. Üçüncü soru. Sev Kardeşim ve Hayat Bayram Olsa şarkıları ile tanınan dört Ocak iki bin on üç tarihinde aramızdan ayrılan pop müzik şarkıcısının adı nedir? Evet, Sev Kardeşim ve Hayat Bayram Olsa şarkılarını söyleyen kişi Şenay Yüzbaşıoğlu'dur. Dördüncü soru. Müslüm Baba lakaplı Tarkan Tevetoğlu'nun İkimizin Yerine Teoman'ın Paramparça gibi şarkılarını seslendirip dikkatlerini üzerine çeken üç Mart iki bin on üçte dört aydır tedavi görmekte olduğu İstanbul Memorial Hastanesi'nde hayatını kaybeden ses sanatçımızın adı nedir? Evet, Müslüm Baba lakaplı sanatçımız Müslüm Gürses'tir. Beşinci soru. İyi bir müzik dinleyicisi aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Yalnız türkü dinlemelidir. Yanlış. Her türlü müzik dinlemelidir. Evet, bir kişi her türlü müzik dinlemesi de her türlü müziği sevmeyebilir. Yalnız batı müziği dinlemelidir. Böyle bir ayrım yapılamaz ancak seviyesine uygun nitelikli müzikler dinlemelidir. Cevabımız D seçeneği. altı. İnsanların kelimeler ile anlatamadığı duygu, düşünce ve hislerini melodik seslerle anlatma sanatına müzik diyoruz arkadaşlar. Yedinci soru. İnsanın içinde bulunduğu etkileşimleri, duygu ve düşünceleri dışa vurmasına ne denir? Sanat denir arkadaşlar. Bu resim olabilir, Çeşitli görsel sanatlar olabilir. Sekizinci soru. iki bin on iki Eurovision şarkı yarışmasına Türkiye son defa katıldı. Can Bonomo Türkiye'yi hangi şarkıyla temsil etmiştir? Evet, iki bin on iki yılından beri biz Eurovision şarkı yarışmalarına katılmıyoruz. Son katılan Can Bonomo'ydu. Can Bonomo'nun şarkısı ismi Love Me Back. Dokuzuncu soru. iki bin üç Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'nin ilk ve tek birinciliğini elde ettiği Every Way That I Can parçasını kim seslendirmiştir? Kenan Doğulu, Can Bonomo, Sertab Erener, Athena. Evet, cevabımız Sertab Erener'dir. Onuncu soru. İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? Evet, bestecisi Osman Zeki Üngör'dür arkadaşlar. Osman İstiklal Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. on bir. İstiklal Marşımız hangi tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmiştir? on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde İstiklal Marşı kabul edilmiştir. on iki. İstiklal Marşımız kaç kıta ve kaç dizeden oluşmaktadır? İstiklal Marşımız on kıta ve kırk bir dizeden oluşmaktadır. dokuz kıtası dörder dizeden, son onuncu kıtası beş dizeden olduğundan dolayı toplam kırk bir dizeden oluşmuştur. Cevabımız D şıkkı. on üç. Milletlerin bağımsızlığını ifade eden müzik eserlerine ne ad verilir? Milli Marş denir. Bizim milli marşımız da İstiklal Marşı'dır. on dört. Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın sözleri kime aittir? Bu sözler İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'a aittir arkadaşlar. on beş. Mehmet Akif Ersoy'un gerçek mesleği nedir? Evet, Mehmet Akif Ersoy'un gerçek mesleği veterinerliktir. on altı. Atatürk'ün sevdiği şarkılardan beş tanesinin adlarını yazınız. Evet, beş tane demiştik ama ben e, akıl, aklınızda kalsın diye on tanesinin ismini buraya yazdım. Sadece bunlar yok. Daha birçok Atatürk'ün sevmiş olduğu şarkılar var. bir. Kimseye etmem şikayet. iki. Mani oluyor. üç. Havada bulut yok. dört. İzmir'in kavakları. beş. Şahane gözler. altı. Asker yolu beklerim. yedi. Çile bülbülüm çile. sekiz. Değirmene un yolladım. dokuz. Şu dalmadan geçtin mi? on. Vardar Ovası gibi şarkılar Atatürk'ün sevdiği şarkılardan bazılarıdır. Son soru. Atatürk'ün müzik ile ilgili söylediği sözlerden birini yazınız. Müzik yaşamın bir parçası değil kendisidir. Yani hayat müziktir. Müzik ile alakası olan tek varlık insandır. Müziksiz bir hayat da zaten mevcut değildir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.